Aptallık türümüzü tehdit eden en büyük manevi hastalıklardan biri. Taylor'ın bir lafı vardır. Ben çok severim. Hatta Selena'ya söylüyor işte bunu arkadaş oldukları için. Diyor ki işte eğer bulunduğun odadaki en zeki kişi sensen yanlış odadasın demektir diye. Gerçekten çok sevdiğim ve hayatıma motto olarak aldığım bir laftır bu. Kendi çevremde de mutlaka bana bir şey katabilecek insanlar seçmeye çalışırım. Bugüne kadar bu konuda çok az kez başarılı olabildim. Çünkü etrafta pek akıllı yok maalesef. Bugün de bunu konuşmak için birazcık buradayız. Çünkü biraz tipimin de kusuruna bakmayın. Tipim bayağı kayık. Yoldan geldim, Altınoluk'taydım. Ve video atmıştım. Videoya gelen yorumların üzerine sinirlendim. Sinirlendiğim için de bayağı da dalga geçtim ve biraz da sinirlendim. O yüzden de buraya gelip bunun hakkında biraz video çekmek istedim. Çünkü hala bu kadar fazla aptal insanın aramızda yaşadığını görmek beni sinirlendiriyor. Ve hani bu insanları sürekli olarak denk gelmem daha da sinirlendiriyor. Yani 10 kişiden 9'unun aptal olması şaka mı? Lütfen artık gidin hayatımızdan veya birazcık kendinizi geliştirin, bir şeyler katın ve öyle gelin karşımıza. Yumuş, ne yapıyorsun? Zeki olduğunu belirtmek için <laughs> kameranın önüne geçti canım için. O da sinirlendi. Neyse. Bu arada terledim, çok sıcak, fark etmişsinizdir. Bu kaç derece? Bu Altınoluk bu kadar sıcak değildi. Nem var aşırı derecede de. Neyse, konuyu dağıtmayacağım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. İnsanlar hani üzerinde yazan şeyi okumayı bilmiyorlar. Bir videonun veya herhangi bir şeyin içeriği başlıkta yazar. Tamam mı? Hani tıkladığınız zaman izlemek istediğiniz şeye göre video seçebilirsiniz. Bu her alanda böyledir. Okumak istediğiniz kitaba yönelik arkasını okuyup işte tercihinize göre yönelim yapabilirsiniz. Videonun üzerinde kocaman bir şekilde neden sevmiyorum adı altında bir başlık atılıysa ve konu senin spesifik olarak çok sevdiğin bir şeyle alakalıysa, eleştirisini kaldıramayacaksan veya eleştiri dinlemek istemiyorsan basitçe o videoyu tıklamazsın. Bu küçük ufacık bir hani zeka kırıntısıdır. Bu yoksa aptalsındır kardeşim. Kardeşim demeye de utanıyorum size. Asla kardeşim demem ama sen niye oradan sürünüp oraya geçiyorsun? Neyse. Yani çok büyük aptallık çünkü ben mesela şahsım adına konuşacağım. Sizin adınıza belli ki konuşamayacağım çünkü aptalsınız. Bu arada videoyu izleyen herkes için söylemiyorum. Spesifik olarak orada garip garip yorum atan insanlara yönelik ve genel kapsamda aptal olan insanlara yönelik. Yani bunu yapan kişilere yönelik konuşuyorum. Şimdi ben kendi bazımda mesela atıyorum ben Hazbin Hotel çok seviyorum, tamam mı? Kanalda bununla ilgili çok fazla video olduğu için bunu örnek vermek istedim ki bildiğiniz bir şey olsun. Gidip de Hazbin Hotel'e söven birinin videosunu izlemem. Çünkü hani sevmiyorsa ve neden sevmediğini anlatıyorsa beni ilgilendiren bir video değil, anladın mı? Sevmemiştir, bitti. Ben sevenlerle ilgileniyorum. Fan artlara bakıyorum. İşte atıyorum fanficleri okuyorum veya onun üzerine sohbet ediyoruz falan chatlerde. Budur. Yani arkadaşlarımla onu neden sevdiğimiz hakkında konuşuruz. Esprilerini falan yaparız. Biter.
Hani sevmeyen kişileri spesifik olarak bu da sevmiyormuş, video atmış, hemen gidip sövmem lazım falan diye tetikte beklemem. Bunu yapmak çok çok büyük salaklık. Hani zamanınızı kendinizi geliştirerek veya ortaya bir şey koyarak üretici geliştirmeye harcayabilirsiniz. Demek istediğim zamanınızı daha verimli şeylere harcayabilirsiniz. Başkalarına istemediğiniz bir şey izleyip onlara sövmeye uğraşmak yerine. Çünkü sonunda sizin ağzınıza sıçılır canımın içleri. Değilsiniz bu arada ama öyle diyeceğim. Çünkü hani asabımızı bozmayalım. Yani demek istiyorum ki aptallığınızı bu kadar belli etmeyin. Yani aptalsanız da kendinize saklayın çünkü kendinizi gülünç duruma düşürüyorsunuz. Sonra da gelip gelip pişkin bir şekilde şey diyemezsiniz. Her şeyi sen mi biliyorsun diye. Belli ki sen bilmiyorsun. O da beni senden daha yetkili ve bilgili kıldığı için evet biliyor oluyorum. Hani bu kadarını bile aklın almayacağı için bari bu şekilde açıklayayım. Hani ne kadar aptal olduğunu başkasının gözünden de birazcık görmüş ol. Şöyle bir şey de vardır, belki duymuşsunuzdur. Bu zaten psikolojik bir şey. Hani bilinen bir şey. Direkt spesifik bir kişinin söylediği bir durum değil. Karşınızdaki kişinin zekasıyla siz belirlenirsiniz. Sizin bir zekanız belirlenir. Bunu derken şundan bahsetmiyorum. Hani derler ya siz etrafınızdaki ya da çevrenizdeki 5 kişinin ortalamasınızdır diye. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Normalde karşınızdaki kişinin bilgi seviyesi sizi sabit tutar. O yüzden derler zaten kendinizden daha bilgili insanların yanında durun diye. İşte Taylor'ın bahsetmeye çalıştığı şey de bu. Mesela iki insan birlikte sohbet ederken karşınızdaki kişi bilgi seviyesi olarak neredeyse siz o konumda kalırsınız. Çünkü üstüne koyacağınız hiçbir şeyi karşınızdaki kişi anlamaz. Doğal olarak da bir süreden sonra onları anlatmaktan vazgeçersiniz, pes edersiniz. Çünkü kıt algılayamadığı için onun seviyesine inmek zorunda kalırsınız. Veya siz anlatmaya devam etseniz bile bir noktadan sonrası onun beyninde error verir zaten. O spesifik bir seviyede kalır. O yüzden karşınızdaki kişinin bilgi seviyesi her zaman etkiler. Ve ben bu kanalda aptalların olmasını istemiyorum. Açık açık söyleyeyim. Aptalsanız defolun gidin. Gerçekten söylüyorum. Bundan kastım da hani belli ki beğenmeyeceğiniz bir şey var. Demek o video size yönelik değil. Ben o videoyu size çekmiyorum. Sence yobaz bir erkoya ben burada selam aşkolar diye bir giriş yapıyor olabilir miyim? Sence sen benim aşkom musun? Defol git buradan. Yeterince zaten yobaz erkeklere hani toplumda yer veriliyor. Sosyal mecrayı da işgal etmenize özellikle benim çatım altında. Burası benim platformum, benim bölgem, benim mekanım. Benim mekanımda size yer yok. İstenmiyorsunuz. Defolun gidin. Eğer hani buraya bir şekilde bir şeyler yazarsanız, hani defolup da gitmezseniz ben sizi def etmesini çok iyi bilirim. Benim bölgemde benim kurallarım var, toplum kuralları var. Karşınızdaki kişiye bir şey eleştiri yapacaksınız. Çünkü sonuçta ben orada bir eleştiri yapıyorum. Mesela burada film dizi eleştirisi konuşacağım dedim. Kitap eleştirisi konuşacağım dedim. Eleştiri demek iyi ve kötü yönlü olan bir şeydir. Tamam mı?
Her zaman iyi bir şey söyleyemezsiniz. Kaldı ki Dune üzerine yorum yaptım ya mesela ben orada. Siz Dune'u çok seviyor diye zannettiğiniz ve söylenen kişiler, hani o izlediğiniz kanallar çok seviyormuş gibi lanse edenler, internetten bakıp iyi yönlerini not alıyorlar. Yani internet açtığınızda onların söyledikleri aynı kelimeleri muhtemelen bulacaksınız. Ki beğenenlerin hepsi gelsin çünkü büyük bir kitlesi var halihazırda ve kanalı büyütsünler. Benim böyle bir derdim yok. Benim böyle bir amacım yok. Hani daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ben bir kanal büyütüp bir topluluk kazanmaya buraya gelmedim. Benim yegane daha büyük bir amacım var. Onun üzerinde aracı olması için YouTube'a geldim. Kaldı ki şu anda günümüzde artık hani 2024 yılında yaşıyoruz ve YouTube'a girip de ünlü olmak işte ya da işte YouTuber olmak çok da kolay bir şey değil artık bu dönemde. 2017-2018'de değiliz. İşte aklınız bunu da almadığı için saçma sapan yorumlarda bulunabiliyorsunuz. Öyle olduğu için de çoğu insan, artık genel olarak bahsedeceğim, YouTube'u daha büyük hedeflerine olan bir aracı olarak kullanıyor. Mesela ben nasıl animasyon yayınlayıp okullara başvurmak istiyorum, bunun için kullanıyorum. Çoğu insan bunu yapıyor. Yani siz zannediyorsunuz ki bu burada bir video çekti, işte sen böyle böyle konuşursan kimse işte senin kanalın büyümez. Zaten ben kanal büyütmeye çalışmıyorum. Birlikte keyifli vakit geçirelim diye buradayım. Ve sen keyiften anlamayan bir gerizekalı olduğun için senin burada zaten yerin yok. Hani o video zaten sana değildi. Çoğu videonun olmadığı gibi. Ki toplumda da keşke yeriniz olmasa ama maalesef var. O yüzden buraları da istila edip insanlara ağzınıza gelen her şeyi sallayabileceğinizi düşünüyorsunuz ama ben böyle bir şeye izin vermiyorum. Yorum yaparsanız böyle saçma salak da silerim veya sizi direkt olarak engellerim çünkü böyle bir derdim yok. Ben buraya keyifli zaman geçirmeye geliyorum. Hani aklınızın bunları almayacağını biliyorum ama aynı dertlerden muzdarip toplumda birçok insan var. Özellikle de kadınlar. O yüzden hani size de bir ses olsun istiyorum ki zaten ben bu kanalda ses olsun diye birazcık daha açtım. Benim varoluş amacım bir ses olabilmek zaten. Çünkü ben de aynı dertleri çekiyorum. Ve hani şunu da söylemek istiyorum. Aynı videoyu Barış Özcan ben çok severim. Dune'la ilgili bir videosu var. Onunki tabii ki de olumlu eleştiri üzerine. Ama aynı videoyu bak benimkini derli toplu bir script halinde ele alıp çekmiş olsaydı neden sevmediğiyle ilgili veya işte kritik bir eleştiri yapsaydı atıyorum ama düzgün bir şekilde Barış Özcan olduğu için, özellikle de bu yorumu bir erkek yapmış olduğu için hep bir bildiği vardır deyip o abi ne güzel anlatmışsın haklısın da bilmem ne de altta alkışlar kopardı. Ben bunu çok iyi biliyorum. Beni en çok sinir eden şey de bu. O zaman da diyeceksiniz ki madem böyle bir eleştiri alacağını biliyorsun o zaman çekme. Öyle bir dünya yok. Canım ne istiyorsa onu yapmaya geldim. Hani zaten aptallığınızla ördüğünüz cehalet duvarlarını fikirlerimle yıkmak için varım. Ve bunu da yapacağım. Yani kısacası umurumda değilsiniz. Ama bu şu demek değil. Hani kötü yapılmıyor mu? O yorum yapın için umursamıyorum falan değil. Tabii ki de umursuyorum. Çünkü hani bu nefret uyandırıcı bir şey. İğrenç bir insan olduğunuzu gösteren bir şey. Hiç hoş değil ve ben bunu asla kabul etmem. Kaldı ki sosyal medyada Yani bundan çok fazla etkilenen insan var. Ben neyse ki o kadar fazla etkilenmiyorum ama hani bunu kimseye yapamazsınız. Yani bunu birinin belli ki ailenizden terbiye almadığınız için birinin size söylemesi gerekiyor. O yüzden dedim ki hani ben söyleyeyim de en azından hiç duymadım demesin bu insanlar, aptallar çünkü. Bir yerde gördüğüm zaman bile ben ya Instagram'ın, sosyal medyanın, YouTube'un herhangi bir şeyin, herhangi bir platformun girin ya beni stalklayın. Bir kişiye kötü yorum yaptığımı göremezsiniz. Hatta ben sevmediğim bir insana yapılan kötü yorumlarda bile yorumu şikayet eden bir insanım platform üzerine. Çok yanlış bir hareket. Ya siz bir insanın yüzüne söyleyemeyeceğiniz şeyleri sosyal medyada da söyleyemezsiniz. Kaldı ki çoğu şey zaten yüzüne de ya böyle şeyleri söylememelisiniz. Söylememelisiniz zaten. Bak konuşamadım. Gıcık oldum. Çünkü benim aptallığa hiç tahammülüm yok. Yani gram tahammülüm yok. Orada durdurdum da yorumlarınızı. Çünkü ben gerçekten yobaz Erkekleri kanalında istemiyorum. Dediğim gibi yani defolun gidin, yok istemiyorum. Benim sizinle ilgili söyleyebilecek hiç iyi bir şeyim yok. Yorumlarınızı da banlayacağım. YouTube'a da şikayet edeceğim. Ki ettim ve kaldırıldı birkaçınızın yorumu. Haberiniz olsun ki kötü yorum yapmak demek küfretmek demek değil. Ağzınıza gelen her şeyi çok bilgiliymişçesine sizin söyleyememeniz demek. Hani spesifik bir gruptan bahsediyorum bu arada. Onun içinde değilseniz zaten üstünüze alınmayın. Size yönelik bir şey değil. O yüzden de çünkü dediğim gibi belli bir yobaz erkek kitlesi var. Ataerkil topluluğa biraz fazla kendini kaptırmış ve 2024 yılında da böyle olduğunu zannediyor. Ama o duvarlar yıkıldı, artık öyle bir dünya yok. Devir değişti kardeşim. Sen gelip de burada her şeyi kendin biliyor musun, en üstün sen misin gibi konuşamazsın. Polat Alemdar'dan şeyine hızını alamayıp gelmiş Dune izlemiş, bana bütün fantastik diyarları biliyormuşçasına yorum yapamazsın. Bir, ben fantastik yazarıyım. 3 tane kitabım var. 2 tane de yayınlanmamış bitmiş kitabım var bilgisayar üzerinde ve bir tane de halihazırda yazıyorum. Yani demem o ki 6 tane kitap yazdığında ve benim kadar hatta daha fazla eser konuştuğunda gel benim karşıma konuş. Çünkü bir bok bildiğini zannederek hiçbir şey bilmeden gelip burada atıp tutamazsın. Hayatın boyunca sana müsaade edilmiş ama burada öyle bir müsaade yok. Ben cahillerle konuşmuyorum. Muhatap olmuyorum. Onu öncelikle söyleyeyim. Hani bu kanala açma sebebim ve burada aradığım kitle, hani büyütme gibi bir amacım yok ama insanlar gelip izleyecekse benim gerçekten sohbet etmek istediğim, hani birlikte bir şeyler paylaşmak istediğim kitle. İşte bu Sezin Karameşe'nin Girly Pop'ları bilirsiniz. Ben de onlardan biriyim. Canlarım siz. Ondan sonra işte bu Çile Makarna, eskiden Devrim Başaran falan vardı. O kitleleri bilirsiniz. O muazzam insanlar, cansınız. Ben o kitleye hitap etmek istiyorum. Ben o insanları seviyorum. Veya işte Geo, ondan sonra OFM'de, işte Hazbin Hotel fandomları falan var ya. Bu gruptaki insanlarla animasyonlar üzerine veya dizi film üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü bir eleştiri yaparken hani bir online platform olduğu için aklıma gelen her şeyi ben de az önce belirttiğim sebeplerden ötürü söylemiyorum. Hani listeleyip söyleyecek olsam düzgün bir şekilde, benim videoları random bir şekilde çektiğimi biliyorsunuz. Hani herhangi bir scriptim yok. Direkt aklıma gelen şekilde konuşuyorum. Listeleyip söyleyecek olsam milyon tane kötü yön çıkarırım zaten. Hani ben aklıma gelenlerle bu kadar sınırlı. Çünkü hiç kimse bir şeyi sevmek zorunda değil.
Fikir ayrılıkları denen bir şey var. Eleştiri kaldıramıyorsanız ve eleştiri kaldıramadan birilerine bir şekilde sövüyorsanız bu sizi zaten aptal yapar. Çünkü orada spesifik bir kişiye karşı bir lafta bulunulmuyor. Öyle olsa herkes hakkını savunmakta özgür. Benim şu anda yaptığım gibi. Ama sen filmin üçüncü ortağı mısın? Pardon, filmin üçüncü ortağıysan bana da haber ver, bana da bir rol ayarla. Hemen yanar dönerlik yapabilirim. Hani bir call me. Gerçi sizinle de konuşmam ama ne demek istediğimi biliyorsunuz. O yüzden de hani biraz insanlar bir şey izlerken, baktığında düşün ya, bu benim zamanıma değer mi? Ben bundan ne katarım kendime? Yani birine saldırmak için tetikte beklemeniz o kadar saçma, gereksiz ve aptalca ki artık bunun yüzünüze vurulması gerekiyor. Yani kendinizi paşa zannetmeyin. Gerçekten çok rahatsız edici bir şey. Özellikle de bu yorumları yapanların benim bildiğimin yarısı kadar şey bilmeyip bunları yapması çok saçma bir şey. Fantastik evreni Dune'dan ibaret sanan insanlar var arkadaşlar. O kadar acınası ki. Yani çok çok üzücü. Yani fantastik janrasını tek bir evrene sığdırmayı siz aklınızda mantıklı buldunuz mu gerçekten? Mesela şey diyorlar. Dune'u beğenmediysen işte birkaç tane şey sayıyor. Böyle böyle bilmem ne felsefesi, din felsefesi, o bu şu bilmem ne. Ondan sonra diyor ki bunları anlamadıysan bence sen fantastik bilmiyorsun. Ya da bence sen fantastik okuma. Ben Harry Potter okumuşum. Ben Percy Jackson okumuşum. 25 kitaplık bir seriden bahsediyorum. Senin Dune'un onun yanından geçemez. Şey olarak bu arada. Evren olarak veya okuma zevki olarak bahsetmiyorum. Sayı olarak hani bir tek Dune okuyan insanların bunu konuştuğunu bildiğim için ona yönelik şu anda yorum yapıyorum. Diğerlerine yönelik değil. Güzel yorum ve yapıcı eleştiri yapanlar vardı sağ olsunlar. Onlar ayrı. Spesifik olarak kimden bahsettiğimi siz biliyorsunuz. O yüzden de hani onunla kıyaslayacak olursan senin okuduğun birkaç kitaplık seriden ben 25 kitaplık seri okumuşum kardeşim. Ondan sonra işte zaten bilim kurgunun babalarından biz okulda Edgar Allan Poe çalışıyoruz. Direkt Edgar Allan Poe'ya özel edebiyat ve tarih dersimiz var bunu işlediğimiz. Bilim kurgunun babası. Bilim kurgu eserlerinin başlangıçlarını oradan okuyoruz. Frankenstein falan ben hepsini bunların üniversitede okuyorum. Yani ben üniversitede zaten edebiyat okuyorum. Yani fantastiğin, bilim kurgunun, kült edebi eserlerin, klasiklerin dibine dara ettim ben. Bunların yarısından fazlasını okudum. Evimde neredeyse ya çoğu mevcut. Okumadığım hala bir sürü şey var. Ama sizin 10 katınız okuduğuna eminim. Yani demek istiyorum ki kendini zeki zanneden aptallar özellikle benim seviyeme veya üstüne geldiğinizde bu yorumları yapabilecek ancak seviyeye gelmiş olacaksınız. O zamana kadar aptallığınızı gidin başka bir yerde konuşturun. Ben öyle sessiz kalacak bir insan değilim. Dediğim gibi zaten ben buraya konuşmaya geldim ve burada size hiçbir şekilde müsaade yok. Burada bulunacaksınız. Benim kurallarım altında, topluluk kuralları altında bulunacaksınız. O yüzden de lütfen kanalı terk edin diyorum. Eğer o kişilerin arasındaysanız. Eğer değilseniz hepinizi çok seviyorum. Yapıcı eleştiriyi de konuşamadım. Yapıcı eleştiriye de her zaman açığım. Mesela birisi videonun altına, yani örnek verebilmek için özellikle o videodan bahsediyorum bu arada. Şey demiş, düzgünce kocaman bir paragraf yazmış ve Dune'un özelliklerini, Ondan sonra işte ilk kitap bazlı eleştirdiğim için eleştirimin orada sınırlı kaldığını ama diğer kitapları da okursam farklılaşacağım falan. Mesela çok güzel dilde anlatmış. Bu peki benim görüşümü değiştirir mi? Kesinlikle değiştirmez. Kolay kolay kimsenin bir görüşünü değiştiremezsiniz bir şeye karşı. Çünkü dediğim gibi ben zaten bir kitap okumuşum. Ona yönelik ondan uyarlanmış film izlemişim. Geri kalanını yumuş bir dakika. <laughs> Geri kalanını bilmediğim için ona yönelik bir yorumda bulunamam. O yüzden dediğim gibi yine az önceki şeye geliyor aslında. Benim bilgim ilk kitapla sınırlı olduğu için sen geri kalanından ne kadar bahsedersen bahset, benim görüşüm ona odaklı spesifik olarak kalacak. Ama yapıcı bir eleştirimi, hani benim okuyup düzgün bir yorumda bulunabileceğim bir eleştirimi kesinlikle öyle. Hani mesela tüm seriyi okusam belki de katılabileceğim bir yorum. Anlatabiliyor muyum derdimi? Hani böyle şeyler yaptığınızda insanlar da size olumlu bir şekilde yaklaşır ve gerçekten söylemek istediğiniz şeyi ele alır. Bakar, ne yapabilirim, şöyle demiş falan der. Ama bu bir anda sizi fanatik yapar mı? Kesinlikle hayır. Öyle bir gerçek de var. O yüzden hani boşuna dil dökülmesi çok saçma. Peki ben niye burada dil döküyorum derseniz, çünkü dediğim gibi hani yobaz erkeklerin artık bir haddini bilmesi gerekiyor. Birinin haddinizi bildirmesi gerekiyor. Yoldan geldim asla konuşamıyorum. Boğazım kurudu bu arada. Su içeceğim birazdan. Kendinizi böyle çok özgür zannetmeyin. Ağzınızdan gereksiz şeyler kaçırırsanız bunlar davalara kadar gidiyor arkadaşlar. Böyle hani böyle bir dünya yok. İstediğinizi söyleyemezsiniz. Çok da alçak insanlarsınız. Yani benim gerçek hayatta muhabbet edebileceğim tipte kişiler de değilsiniz. O yüzden lütfen benim videom sizin önünüze nasıl çıktı bilmiyorum. Hani muhtemelen evrenin benimle dalga geçme şekli falan da ve videonun başında şey diyorum. Hani bu arada bayramınız kutlu olsun, kutlu olmasın sizin bayramınız. Şu an annem de videolarımı izlediği için çok fazla size sövemiyorum ama aklımın içini görmek istemezdiniz. Sadece bunu demek istiyorum. O yüzden bu kanal eğlenmek isteyenlere, hani keyifli muhabbet edip sohbet edeceğimiz, gerçekten aşkolarım diye adlandırabileceğim insanlara yönelik, artı bilgi alışverişine yönelik. Burada ben de bir şeyler öğreniyorum, öğrendiklerimi de aktarmaya çalışıyorum. Hani bu insanlar gerçekten saygılı, öğrenmeye açık. Ondan sonra ben ne diyebilirim bilmiyorum. Yani medeni insanlar burada kalsın. Geliyorum görün. Bak bu videoda o yüzden bu kadar olsun. Zaten yeterince uzun oldu, 18 dakika. Ben bunu bizim evdeki saçma salak internetle 100 saate anca yüklerim. Bu bahsettiğim kategorinin dışında kalan insanlar, hepinizi çok seviyorum. Diğerleriniz dediğim gibi defolup gidin, yoksa hepinizi tek tek engelleyeceğim. Ben böyle şeylere üşenmem. Burada işiniz yok. Swiftiler kalsın burada. Bu kadar. Başka diyecek bir şeyim kalmadı, artık kapatıyorum. Hadi görüşürüz.